Arkadaşlar merhaba. Volvo S kırk aracının saat ayarını yapacağız. Klima ve radyo tuşlarındaki ön konsoldaki My Car düğmesine basıyoruz. Ekranda böyle bir menü çıkıyor. Buradaki konsoldaki tuşlardan yönlendirme yaparak saat ayarını yapacağız. Buradan ayarlar bölümüne gelip OK'ye basıyoruz. Buradan sistem opsiyonları, zaman formatı ve zaman var. Saati tekrar OK'ye basarak buradan ayarlıyoruz. Buradan geçiş yapabiliyoruz. Aracın diğer ayarlarını da bu menüden yapıyoruz.